Kalp hücrelerini güçlendiren, kalp damarlarını açan ve bunu doğal olarak yapıyor Cavit Bey.
Evet hocam.
Buradaki iltihabı gideriyor. Doğal olarak yapıyor bunu. Kalp damarlarının ve kalbin problemli hale gelmesini sağlayacak zararlı maddelerin temizlenmesi, antioksidan etki dediğimiz fonksiyonları da görüyor bitkiler. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim size. Bir bitkiyi kullanıyorsunuz. Bugün yeni yeni şeyler ortaya çıkıyor. Bir bitkiyi kullanıyorsunuz. Bu bitki, isimlerini sayabilirim. Bakın burada elimde hep şey var. Mesela zeytin yaprağından elde edilen, özden elde edilen bir şey anjiyogenetik, vaskülogenetik, yani damar oluşumunu temin ediyor.
Yeni damarlar oluşuyor.
Yeni damar oluşumunu temin ediyor. Nerede? Kalpte. Bu bilimsel bir makale. Ginkgo biloba harika bir bitki. Böylesi etki var. Şifalı bitkilerin sadece damar ve kalbe etkilerinin başında çok yönlü etkileri var. Bakın ne yapıyor? Bağırsaklarda yiyorsunuz ya.
Evet.
Bağırsaklarda bizim faydalı bakteri, yani vücut o kadar bir kompleks ki faydalı bakteriler dediğimiz bir bakteriler var.
Yani vücudumuzun mükemmel bir aslında düzeni ve yaratılışı var.
Bakın Cavit Bey, bu faydalı bakterilerin çoğalmasını sağlıyor. Yani tek yönden bir etki değil. Bu faydalı bakterilerin çoğalmasını sağlıyor. Bu faydalı bakteriler ne yapıyor biliyor musun? Ne faydası var bunların?
Vücudumuza.
Vitamin K2 diye bir maddeyi salgılatıyor. Bakın bitkilerle beraber.
Bu vitaminin vücudumuz açısından önemi nedir hocam?
O damarlardaki o pıht şey var ya, o tıkanıklık yeri var ya, plak.
Plaklar
Onun kalsifiye olmasını, kireçlenmesini engelliyor.
Vitamin K2.
Bu nasıl oluyor? Faydalı bakterilerin sentezlemesiyle. Ama şifalı bitkilerde o faydalı bakterileri destekliyor, büyütüyor, çoğaltıyor. Yani tek etki değil. Artı sadece bu da değil. Kötü kolesterol istemiyoruz biz, LDH, okside olmuş LDH, onu engelliyor. Yani hem mevcut problemi giderdiği gibi hem de bu problemi oluşturan etmenleri düzeltmeye de destek oluyor. Tansiyonu dengelemeye. Bakın şekerin yüksekliği de damarlara harabiyet verir. Şeker hastaları damar tıkanıklığına aday insanlardır. Bunu da dengeleyen şifalı bitkiler var.
Yani her yönden daha sağlıklı olmamızın önünü şifalı bitkiler açıyor.
Her yönden önemli olan neyi nasıl yapacağınızı, hangi bitkinin nerede nasıl etkilediğini çok iyi bilmek. Ben ve ekibim bu konuda son derece bilgi sahibi, tecrübe sahibi ve biz sadece tecrübelerimize değil sonuçlarımıza da güveniyoruz. Bizim tavsiyemizi Enver Bey dinledi.
Hocam.
İşte Enver Bey'in tablosu bu.
Evet hocam.
Varsa bir başka bir Enver Bey, Gelsin, konuşalım.
Aslında hocam konu o kadar önemli ki yani bu düzeyde damarları tıkalı olan ve kendisine bypass önerilen bir insanın bypass olmadan damarlarının açılması belki bir tıp kongresi yapılmayı gerektirecek derecede önemli bir olay. Kaldı ki siz sadece bu Enver Bey'e özel bir durum da değil diyorsunuz.
Ve şu kompleksten kurtulalım Cavit Bey. Yok böyle bir şey ya. Şifalı bitkileri tedavide kullanarak sağlığa kavuşmak bilimsel değil. Yok böyle bir şey. Kim uyduruyor bunu? Fitoterapi dediğimiz bir bilim var. Tıbbi bir bilim var. Üniversitelerde yüksek lisans, tıp fakültelerinde yüksek lisans verilen bir bilimi yok. Nasıl sayarsınız?
Evet hocam, gerçekten
Şifalı bitkilerin sağlığa olumlu etkileri yoktur. Nasıl dersiniz siz? Nasıl bu gerçeği inkar edersiniz?
gerçekten ihmal edilmiş. Evet.
Yok böyle bir şey. Varsa bunu inkar eden bilmiyordur. Bilmiyorsa öğrensin.
Evet.
Enver Bey'den öğrensin. Enver Bey gitsin, incelesin, görsün. Ha bazen de gidiyor hasta, diyor ki ya yok senin <laughs> daha önceki tahlillerini yanlış yapmışız. Yani Enver Bey'in 2011'deki bu anjiyosu gerçek değilmiş. Sen yaptın bunu. Nasıl gerçek değil?
Evet hocam. Orada hasta numarasına kadar, dosya numarasına kadar tüm bilgiler mevcut zaten.
Ha bu Ha yok, hiç şeye gerek yok.
Evet.
Tereddüte gerek yok. Şifalı bitkilerle beraber bizim tavsiyelerimizi yeter ki dikkatli dinlesinler. Rastgele bu işin olacağını zannetmesinler. Yani ben rastgele sağdan soldan, koludan, komşudan bitki duydum, onu yaptım. Oradan aldım, kaynattım, ona kattım, buna kattım da böyle tedavi oldu.
Tabii bu da değil. Bu da değil.
Ha, yok, değil.